Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Şimdi ise ile ilgili çok önemli bir nokta var sevgili arkadaşlar. Size bunu anlatmaya çalışacağım. Her gördüğümüz iseye bağlaç diye atlamalı mıyız? Hayır, atlamayacağız sevgili arkadaşlar. Neden? Aklımıza şart ekinin olabileceği de gelecek sevgili arkadaşlar. Peki bağlaç olan ise ile şart ekini nasıl ayıracağız derseniz, şart ekinin olumsuzu olabilir sevgili arkadaşlar. Olumsuz yapabiliyorsak bu şart ekidir. Yapamıyorsak da isedir sevgili arkadaşlar. Gelin bunu bir deneyelim. Çok çalışır ise kazanır dedik. Bakın burada ise bağlaç gibi duruyor, doğru değil mi? Ama bakacağız aklımıza ne gelecek? Şart eki olabilme ihtimali gelecek. Bunu da test etmek için olumsuza çevireceğiz. Çok çalışır ise kazanır dedik. Çok çalışmaz. Bakın. Çalışmaz ise dersek, bakın maz olumsuzu yapılıyor sevgili arkadaşlar. O zaman bu nedir? Şart ekidir. Şart eki. Anlaştık mı? Babam söz verdiyse yapar. Babam söz vermediyse diyebiliyorum. Bakın olumsuz yapabiliyorum. O zaman bu nedir sevgili arkadaşlar? Şart ekidir. Unutma. Makine arıza yaparsa bana getir. Makine arıza yapmazsa yapmazsa bana getir demişiz mesela. O zaman şuradaki ise nedir sevgili arkadaşlar? Ekleşmiş bir şart ekidir. Sakın unutma. Bu önemli bir ayrıntıydı sevgili arkadaşım. Umarım işine yarar. Peki geldik meğer, madem, hatta, yoksa, üstelik bağlaçlarına sevgili arkadaşlar. Yine iki sözcüğü, iki e, cümleyi, iki eş görevli sözcüğü veya iki söz grubunu ne yapacak? Bunlar birbirine bağlayacaklar sevgili arkadaşlar. Beni seviyordu meğer e, hepsi yalanmış dedim. Bakın beni seviyordu cümlesiyle hepsi yalanmış cümlesini ne yaptım sevgili arkadaşlar? Meğer bağlacıyla birbirine bağlamış oldum. Madem gelmeyecektin neden haber vermedin? Bakın burada da mademi gördüm. Bağlaç sevgili arkadaşlar. Hatta bağlacına bakalım. Ağrılarım geçmedi, hatta daha da arttı bakın. Ağrılarım geçmedi cümlesiyle daha da arttı cümlesini ne yaptım? Birbirine hatta bağlacıyla bağladım. Peki şurada bir şey dikkatinizi çekti mi sevgili arkadaşlar? Bakın burada aslında bir ee, nasıl söyleyeyim size? Bir olumludan sonra yine e, olumsuz Olum, olumsuz bir durumdan sonra yine olumsuz bir şey var. Bu da günden güne arttığını gösteriyor. Yani bir e, derecelendirme söz konusu sevgili arkadaşlar. Yoksa bir de buna bakalım sevgili arkadaşlar. Biraz soru çöz yoksa kazanamazsın. Bakın soru çöz, olumlu, kazanamazsın, olumsuz. Bununla neyi e, bağladım sevgili arkadaşlar? Olumlu cümleyle olumsuz cümleyi yoksa bağlacıyla bağlamış oldum. Üsteliğe bakalım sevgili arkadaşlar. Bütün evi temizledim. Üstelik oturup kitap da okudum dedim sevgili arkadaşlar. Bakın burada yine e, ne var? Bütün evi temizledim dedim. Bunu başarmışım. Üstelik bir de kitap okumaya zaman ayırabilmişim. İki cümleyi birbirine ne yaptım sevgili arkadaşlar? Üstelik bağlacıyla bağlamış oldum. Bir de tekrarlı bağlaçlarımız var sevgili arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Çünkü tekrarlı bağlaçlar genellikle sıralı cümleleri birbirine bağlarlar sevgili arkadaşlar. Ve sıralı cümleleri birbirine bağladıkları için nasıl ki biz sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için ne yapıyoruz? Virgül veya noktalı virgül kullanıyoruz. Ee, tekrarlı bağlaçlarla kurulan sıralı cümlelerin arasına kesinlikle virgül, noktalı virgül gibi e, noktalama işaretleri kullanılmayacak. O yüzden buraya dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki ya ya tekrarlı bağlacıyla bağlacına bir bakalım sevgili arkadaşlar. Bununla bir başlayalım bakalım. Ya bu deveyi güdersin, bakın yüklemim, ya bu diyardan gidersin yüklemim. Bakın güdersin ve gidersin yüklemini neyle bağlamış oldum? Ya ya bağlacıyla bağlamış oldum sevgili arkadaşlar. Sana Ö S Y M ne yapar? Mesela şuraya bir virgül koyar. Bunun bir noktalama yanlışı olduğunu sevgili arkadaşım kesinlikle unutmayacaksın. Tekrarlı bağlaçlar arasına noktalama işareti girmeyecek. Peki evleri hem çarşıya hem pazara yakında. Bakın burada da ne var? Hem hem tekrarlı bağlacı. Sokakta birden bir de burada den demişim ama sen olacak. Hatta ben olacak. Bir ben bir de serseri kaldırımlar vardı. Bakın sokakta bir ben bir de serseri kaldırımlar vardı. Burada ne var sevgili arkadaşlar? Bir ve bir de bağlaçları, tekrarlı bağlaçları var. Haberin olsun. Peki gerek gerek bağlacına bakalım sevgili arkadaşlar. Gerek sözleri gerek davranışları takdir topladı dedik. Bakın burada da gerek gerek tekrarlı bağlacını kullandık. Ama şuraya mesela gerek sözleri örnek gibi düşünürsek gerek sözleri virgül gerek davranışları deyip şuraya virgül koyabilirlerdi. Aman dikkat et, kesinlikle buraya bir noktalama işareti gelmeyecek. İster istere bakalım. İster çalış ister çalışma. Bakın burada da yüklemleri e, görüyoruz. Yüklemler eşittir sıralı cümle demek. E bunun arasında şöyle bir virgül koyar sevgili arkadaşım seni yanıltmak için, ama sen ne yapacaksın? Yanılmayacaksın. İster ister tekrarlı bağlacını göreceksin ve diyeceksin ki kesinlikle buraya virgül falan gelmeyecek. Peki olsun olsun tekrarlı bağlacına bakalım. Kitap olsun, gazete olsun hep okur. Bakın burada da sanki örnekleri ee, hani virgülle birbirine bağlayabilir gibi düşünebilirsin sevgili arkadaşlar. O yüzden kitap ve gazete arasına eğer olsun olsun bağlacı olmasaydı virgül gelirdi ama olsun olsun tekrarlı bağlacı zaten virgül yerine kullanılmış bir bağlaçtır. O yüzden ne yapmayacağız? Virgül kullanmayacağız. Kah kah bağlacına bakalım. Kah güldük, kah ağladık. Bakın burada da güldük ve ağladık yüklemlerini ne yaptım? Kah, kah tekrarlı bağlaçlarıyla bağlamış oldum. Tekrarlı bağlaçlarda lütfen şuna dikkat et. Araya kesinlikle ne konulmayacak? Noktalama işareti konulmayacak sevgili arkadaşım. Bakın genellikle ne yaptık? Yüklemleri birbirine bağladığını veya örnekleri birbirine bağladığını gördük sevgili arkadaşlar. E biz zaten noktalama işaretlerinde virgülde, noktalı virgülde şunu görmedik mi? Ee, yani şunu biliyorsunuz. Yüklemleri birbirinden ayırmak için veya sevgili arkadaşlar örnekleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Bir görevi de budur. Noktalı virgül ve noktanın, pardon virgülün sevgili arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekecek. Peki bir de geldik ünleme sevgili arkadaşlar. Ünlemi de burada bitirelim. Bakalım bitecek mi? Peki ünlem için sevgili arkadaşlar bir sonraki videoya geçelim bence. Bununla ilgili de ayrıntılar var. Bunları da konuşuruz böylelikle. O zaman şimdilik hoşça kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.